Ulan çevrem zayıf dedim. Telefon hakkı için bir isim istedim. Orospu numarası vermişim puşt!
Anemon Kalesi'nin fethinden sonra kaleyi fetheden askerlerin toplam sayısı kale kapısına nakşedilmiştir. Bu sayı kaçtır?
Stüdyo ortamının vermiş olduğu heyecan da var. elli mi, yüz mü? Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
O zaman hemen Suzan Yılmaz'ı arıyoruz. Ee, neyiniz oluyor bu arada?
Dostum olur.
Dostunuz peki.
Alo.
Ee, Suzan Hanım merhabalar. Yanımızda Nizam Bey var şu anda. Ee, size bir sorusu olacak.
Ay sormadan söyleyeyim iki yüz.
Ama kapıda öyle yazıyordu Suzan. Vallahi kapıda gördüm.
Ay git kapıyı becer o zaman. Manyak.
Allah belanı versin Sabahattin.
Abi şaka mahiyetinde Nizam abi. Aramızda böyle hoş bir anımız olsun diyerekten yapmış.
Memlekete rezil oldum lan. Orospuya dostum deyince yengen üzerime dost mu tuttun?